Antrenmandan önce çekip normalde bu videoyu antrenmandan önce çekmem gerekiyordu fakat nedense ben bu videoyu çekmeyi unuttum ve antrenmandan sonra çekiyorum şu an. Bu videoda sizler için birbirinden farklı evde ekipmansız bir şekilde uygulayabileceğiniz triceps antrenmanlarını derledim ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor kısaca anlattım. Hemen videoya geçelim. Evet, birinci hareket triceps extension. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler karın kaslarımız oldukça sıkılı, kalça kaslarımız sıkılı bir şekilde hareket yapacağız. Fakat harekete başlamadan önce dirseklerinizi en az 2-3 dakika ısıtın. Çünkü dirseklere çok fazla yükleniyor ve dirsek sakatlığı kolay geçen bir şey değil. Buna dikkat edelim. Şınav pozisyonu alıyoruz. Kollarımız biraz önde ve başlıyoruz. Bu hareket bu kadar. Şimdi ikinci harekete geçelim. İkinci hareket de bu harekete benzeyen bir şey fakat yapımı daha kolay ama etkisi gerçekten çok fazla olan bir hareket. Hemen gösteriyorum. Burada tek kolumuzu kullanıyoruz. Kolumuzu biraz öne aldıktan sonra kontrollü bir şekilde iniyoruz. Trisepsimizi sıkıyoruz burada. Evet, bu hareket de bu kadardı. Şimdi üçüncü harekete geçelim. Bu harekette belli bir yükseklikte asılı olan bir çarşafı kullanabiliriz. Yani aslında yaptığımız ilk harekete benziyor bu. Triceps extension'a benziyor. Bu hareketin ismi Skull Crusher. Burada ilk hareketten ayıran özellik bu harekette biraz daha fazla range of motion uygulayabilmemiz. Hemen gösteriyorum. Karın sıkılı.
Burada ilk hareketten ayıran özellik, ilk harekette kolumuzu belli bir açı dahilinde hareket ettirebiliyorduk. Burada triceps kasını daha fazla esnetebiliyoruz ve daha fazla esnemesi her zaman kas gelişimi için daha iyidir. Şimdi diğer harekete geçelim. Şimdi göstereceğim harekette bir sandalye yardımı alıyorum veya bir koltuk. Belli bir yükseklikte yapabilirsiniz bu hareketi. Hemen gösteriyorum. Bench dips. Yukarıda kollarımı birkaç saniyeliğine kilitliyorum ve kontrollü bir şekilde iniyorum. Bu hareketi yaparken sağa sola bakmamaya çalışın. Çünkü boynunuz çok fazla kasıyor ve sakatlığa yol açabilir. Şimdi sıradaki harekete geçelim. Şimdiki hareket Incline Diamond Push-Up. Bu biraz daha kolay varyasyonu. Bu kolay geliyorsa yerde yapabilirsiniz bu hareketi. Hemen gösteriyorum. Ellerim birbirine olabildiğince yakın duracak burada. Kollar yana doğru değil, içe doğru açılacak. Kollarımızı yana doğru açarsak eğer bu daha fazla omuzlarımıza yük binmesini sağlayacak. Bu sefer hareketin amacının dışına çıkmış olacağız. O yüzden dirseklerimiz olabildiğince vücudumuza yakın dursa bu bizim için daha iyi olur. Evet, benim de en sevdiğim hareketlerden biri olan dips hareketine değineceğim şimdi. En sevdiğim hareketlerden biri olmasının sebebi öncelikle birden fazla kası aktif bir şekilde çalıştırması. Neredeyse üst vücudunuzdaki bütün kasları çalıştıran bir hareket. Şimdi nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hemen bunları göstereyim. Şimdi yapmamanız gereken şeyler. Dips yapacağımız yere öncelikle bodozlama atlamamız gerekiyor. Bunun gibi yarım inişler, hatta yarım bile olmayan çeyrek inişler yapmamamız gerekiyor.
Dirsekler sabit. Triceps kasımı sıkıyorum. Göğsümü dışarıya veriyorum. Burada göğsümü dışarıya vermemin sebebi göğsüm içeriye doğru, omuzlarım öne doğru düşken bu hareketi yaptığımda göğüs kafesim sıkışıyor. Bu da antrenmandan sonra ağrıya, hatta birkaç günlük bir ağrıya sebep olabiliyor. Bunu birçok kez yaşadım. Buna çok dikkat edin. Göğüs dışarıda, dirsekler sabit. Triceps kasını sıkarak yukarıya doğru çıkıyorum. Ve kontrollü bir şekilde bunu bozmadan aşağıya iniyorum. Dediğim gibi bu hareket birden fazla kası aktif ettiği için burada sadece triceps'e odaklanmanızı istiyorum. Göğsünüze veya ön omuzlarınıza değil. Sadece tricepsinize odaklanın. Bu şekilde hareketten daha fazla verim alacağınızı kesinlikle söylüyorum size yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim.